Değerli izleyenler, hepinize iyi günler diliyorum. Aile içerisinde çocuğumuzun dini duygu düşüncesinin daha sağlıklı olması açısından hazırlık mahiyetinde bir kısım konuları sizin nazarınıza vermeye çalışıyoruz. Öncelikle ifade etmeliyiz ki aile toplumun en temel rüknüdür, taşıdır. Dolayısıyla aile kurmayı hedefleyen fertler veya eş adayları nasıl bir aile kurmak istediklerini ta baştan çok iyi belirlemeli ve seçecekleri adayı da buna göre tespit etmelidirler. Hedefi belli olmayan bir aile neticesinde pek çok problemi beraberinde getireceği gibi isabetli seçilememiş eş adayları da gelecekte o aile üyeleri arasında büyük problemlerin doğmasına vesile olacaktır. Ailenin her bir ferdi ailesini kurarken kendi duygu düşüncesinde, kendi itikadında, inancında her noktada anlaşabileceği, tevhid oluşturabileceği bir aday seçmelidir. Böyle bir aday seçilebilirse şayet yuva kurulduktan sonra çocuğun dini eğitimi o aile içerisinde daha sağlıklı ilerleyecektir. Dolayısıyla dinimiz öncelikle evlilikten beklenen gaye, hedef nedir? Bunu tespit etmiştir ve bunu bizlere ifade etmiştir. Sonra da bu gayeye matuf eşlerin nasıl seçilmesine seçilmesi gerekir? Buna dair bizlere kriterler vererek bu kriterlere bizim uymamızı bizden istemiş ve arzu etmiştir. Bu kabil kriterlere uymak, ailenin temelini sağlam atmak açısından, huzurlu bir yuva kurmak açısından önemlidir. Bizim için önemlidir. Dolayısıyla biz gerçekten yuvamızın kuruluşundaki ana hedefi çok iyi belirleyebilir, eşlerimizi de bu hedefe matuf seçebilirsek, aslında pek çok meseleyi temelde halletmiş olacağız. Böyle bir yuva içerisinde çocuk, isabetli seçilmiş ana babanın ortamında büyüyen bir çocuk, Allah'ın inayet ve keremiyle dini duygu düşünce açısından oldukça verimli bir vasata ulaşmış olacak ve neticesinde de inşallah dini duygu düşünce açısından kamil bir mümin, kamil bir Müslüman olarak yetişmiş olacaktır. Bu açıdan biz evlilikteki maksadın temelde çok iyi tespit edilmesi ve bu maksada matuf iyi eşlerin seçilmesiyle alakalı tembihimizi Çekirdekten Çınara kitabının müellifinden alarak sizlere burada bunları ifade etmeye çalışıyoruz ki ileride yuva kurulduktan sonra büyük pişmanlıklar yaşanmasın.
Öncelikle dinimiz yuvanın meşru bir zeminde kurulmasını arzular. Bizlere bunları salıklar. Gayri meşru ilişkiler, his ve hevesler peşinde kurulan bir yuva, her ne kadar zahiren bir yuva mahiyeti taşısa da, bizim burada hedeflediğimiz mesele açısından meseleye baktığımız zaman, yani çocuğun dini eğitimi açısından meseleye baktığımız zaman o maksada ulaşma imkanı olmayacaktır. İki aday bir araya gelirken nikah dediğimiz meşru bir zeminde bir araya gelmeli ve meşru bir evlilik yapılmalı ve neticesinde bu mukaddes aile, toplumun temel taşı diyebileceğimiz bu mukaddes ailenin temeli böylelikle atılmış olmalıdır. Böyle bir ailede, böyle bir ailede fertlerin özellikleri ayrı bir önem arz etmektedir. Eğer gerçekten bu aileyi kuran fertlerin Allah'la olan münasebetleri gerçekten güçlü ise, bu ailede yetişen çocuk hisli ve duygulu olacak, aynı zamanda düzenli ve sorumluluk hislerini taşıyan, sorumluluk duygusunu taşıyan bir evlat olarak yetişecektir. Çocuklarımızın dini duygu düşüncesi, dini hisleri taşıması, dini konularda şuurlu olması, düzenli tertipli olması ve sorumluluk duygusunu taşıyabilmesi, aile fertlerinin taşıdığı özelliklere bağlıdır. Bir anne baba ne kadar Allah'la münasebetleri derin, ne kadar Allah'la münasebetleri güçlü ise, onların bu derinliği, bu güçlülüğü aynıyla çocuğa sirayet edecek ve bilhassa çocuğun şuuraltı beslenmesinde bunun çok önemli bir yeri olacaktır. Acaba aile fertlerinin özellikleri nedir? Nasıl olmalıdır? Kur'an'ın tespitine göre kendilerinde taşımaları gereken özellikler neler olmalıdır? Bu sorunun cevabını alabilmek için sizlerle beraber gelin Ahzab suresinin otuz beşinci ayetine gidelim. İşte o ayette mesut bir cemiyetin, saadetli bir toplumun kadınıyla erkeğiyle hangi özelliklere sahip olması gerektiği tafsilatlı bir şekilde anlatılmaktadır. Yaklaşık olarak bu ayette on tane vasıftan bahsedilmektedir. O vasıflara baktığınız zaman bu vasıfların her birerlerinin kişinin Allah'la münasebeti adına ister kadın olsun isterse erkek olsun çok önemli vasıflar olduğunu görebiliyoruz.
Bu ayete geçmeden önce sizlere latif bir hatırayı aktarmamda fayda var. O da şudur. Ayetin sebebi nüzulüyle alakalı. Ümmü Seleme validemiz bir gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a geliyor ve diyor ki, Ya Resulallah, Kur'an-ı Kerim'de erkeklerden sıklıkla bahsediliyor ama niçin kadınlardan bahsedilmiyor veya az bahsediliyor? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sükut buyuruyorlar ama belli bir süre sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bütün Müslümanları mescide davet ederek onlara inen şu ayeti okuyor. İnnel müslimine vel müslimat vel mu'minine vel mu'minat vel kanitine vel kanitat ila ahiril ayet. Ayetin sonuna kadar vahyondan bu ayeti bütün bir cemaate okuyor. Bu ayete baktığınız zaman bu ayette Müslüman kadınlardan ve Müslüman erkeklerden bahsediliyor. Onların bir kısım özelliklerinden bahsediliyor. Ümmü Seleme validemizin bugün de belki gündemde olan hani kadınların dindeki yeri adına pek çok farklı mahfillerde dile getirilen o hissi, o duyguyu o gün Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a açmasının neticesinde hepimiz için oldukça önemli bir rehberlik vazifesi yapan bu ayetin nüzulüne Allah'ın inayetiyle vesile olmuş oluyor Ümmü Seleme validemiz. O gün o bu soruyu sormasaydı belki biz bugün bir toplum içerisinde kadınıyla erkeğiyle bir Müslüman cemaat veya Müslüman bir fert nasıl olmalıdır bunu bugün öğrenme imkanı belki de bulamayacaktık. İşte bu ayete kısa bir meal vererek isterseniz sizlerle beraber kısaca bir nazar etmiş olalım. Ayette diyor ki İnnel müslimine vel müslimet, Müslüman kadınlar, Müslüman erkekler, vel mu'minine vel mu'minet, mümin erkekler, mümin kadınlar, vel kanitine vel kanitat, itaat içerisinde itaatına devam eden erkekler ve itaata devam eden kadınlar, vassadıkine vassadikat, doğru sözlü erkekler ve doğru sözlü kadınlar, vassabirine vassabirat, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, vel haşiine vel haşiat, Allah'a karşı veya insanlara karşı içinde haşiyet duyan, saygı duyan, tevazu sahibi erkekler ve tevazu sahibi kadınlar, vel mutasaddikine vel mütesaddikat, tasadduk eden erkekler ve tasadduk eden kadınlar, Ve saimine ve saimet, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar. Vel hafizine furucehum, ırz ve namuslarına sahip çıkan, onları koruyan erkekler vel hafizat kadınlar. Ve zâkirînallâhe kesiran ve zâkirat, Allah'ı sıklıkla çokça anan erkekler ve kadınlar. İşte bunlar var ya, işte bütün bunların hepsi için Cenab-ı Hak "E'addallahu lehum mağfireten ve ecran azime." Eğer bir mümin kadın veya bir mümin erkek kendisinde bu vasıfları ve özellikleri taşıyabiliyorsa, bu özelliklerle muttasıfsa şayet, Allah onlar için büyük bir mağfiret, büyük bir ücret hazırlamıştır buyurarak Müslüman bir cemiyetteki Müslüman fertlerin özelliklerine dikkat çekiyor. İşte Çekirdekten Çınara kitabının müellifi muhterem hocamız bu ayetten yola çıkarak şöyle bir teklifte bulunuyor. Şöyle bir yaklaşımda bulunuyor. Ve diyor ki madem bu tür fertlerden oluşan bir cemiyet Müslüman bir cemiyettir, o halde onlar mesut bir cemiyettir. Bu fertlerden meydana gelen aileler de Cenab-ı Hakk'ın nazar ettiği, sevdiği iki dünyada da bahtiyar bir ailedir. Eğer bu fertlerden, bu özelliklere sahip olan fertlerden müteşekkil insanlar bir araya gelir ve bir yuva kurarlarsa, bu yuvada neşet eden, yani o yuvada doğan, büyüyen ve gelişen çocuklar da bu özelliklere sahip çocuklar olarak gelişecek, büyüyecek ve aynı terbiye almış olacaklardır. Ondan dolayıdır ki bizlere bu vasıfların bazıları üzerinden, çekirdekten çınara da bu vasıfların bazıları üzerinden bizlere çocukların alabilecekleri şeyleri ifade ediyor. Özellikleri ifade ediyor. Bu ayetin her bir vasfına temas ettiğimiz zaman, eğer aile fertleri bu vasıfları taşıyorsa, o ailede yetişen çocuklar da o ahlaka sahip olacaklardır ümidini besliyoruz. O hedefi karşımıza koyuyoruz. İşte bu ayeti isterseniz sizlerle beraber kısaca mütalaa edelim. Diyor ki innel müslimine vel müslimet, Allah'a teslim olmuş ve neticesinde tam manasıyla Cenab-ı Hakk'ın emirlerine inkiyat eden erkekler ve kadınlar. Müslim kelimesine baktığımız zaman, Müslüman kelimesini incelediğimiz zaman bunun iki önemli anlamı var. Bunlardan bir tanesi teslimiyet manasında. Yani mümin olan bir insan, Allah'a inanan bir insan, Allah'a inandıktan sonra, tam itimat edip güvendikten sonra Cenab-ı Hakk'ın kendisine tavsiye ettiği şeylerin, emrettiği şeylerin tamamen kendi yararına olacağını bilir. Onların hak ve doğru olduğunu bilir.
O emir ve yasaklar dairesinde yaşadığı zaman hem dünyada hem ahirette saadete ulaşacağını çok iyi bilir. Buna inanır ve itimat eder. Ondan dolayıdır ki Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın emirleri ne ise, yasakları ne ise Allah'a olan itimadı onların hak ve doğru olduğu düşüncesine onu götürür ve bunlara aynı ile teslim olur. Ve der ki aklım almasa da fikrim yetmese de ben Cenab-ı Hakk'ın emirlerini yerine getirir, yasaklarından kaçınırsam, yani Cenab-ı Hakk'a teslim olursam, Müslüman olursam, Allah'ın inayet ve keremiyle hem dünyada huzur bulurum hem de ahirette. Böyle düşünür. Müslüman kelimesinin, Müslim kelimesinin iki önemli anlamından bir tanesi teslim olma manasındadır. Dolayısıyla bir evde namaz kılınıyorsa, bir evde oruç tutuluyorsa ki ayetin ilerleyen safhalarında vesaimet vesaimet buyruluyor. Oruç tutan erkekler, oruç tutan kadınlar buyruluyor. Bir evde namaz kılınıyor, oruç tutuluyorsa ve o evde elden geldiği kadar günahlardan sakınılıyorsa, işte bu teslimiyet, Allah'a bağlılık çocuğun ruhunda akisler meydana getirecektir. Öncelikle anne babanın Allah'a olan bu tazimi, bağlılığı çocuğun ruhuna sinecektir. Böyle bir tazimden anne baba da karlı çıkacaktır. Çünkü neden? Evde büyük bir zata karşı bir hürmet, bir saygı beslenmektedir. Her gün onun huzurunda beş vakit namaz kılınmaktadır. Belli mevsimlerde oruçlar tutulmaktadır. Belli kurallar konulmuş ve neticesinde bu kurallardan kaçınılmaktadır. Yasaklardan kaçınılmaktadır. Birisine karşı tazim ettiğini, hürmet ettiğini gördüğü anne babasını çocuk çok iyi müşahede edecek, onlara çok iyi, onları çok iyi gözlemleyecek ve neticesinde de anne babasına karşı içinde ayrı bir saygı ve hürmet duyacaktır. Anne babanın Allah'a saygısı çocuklarının kendilerine saygıları şeklinde tecelli edecektir. Ve dolayısıyla da çocuğun Allah'a karşı saygısı artmış olacaktır. Müslim kelimesinin ikinci manası, Müslüman kelimesinin ikinci manası da sizin de bildiğiniz gibi barışçıl demektir. Her bir meseleti selamete koyan, selametle meselelere bakan kişi manasına gelir. Bir mümin ister kadın olsun isterse erkek olsun hem aile içerisinde hem de aile dışında komşularına karşı veya toplumun diğer fertlerine karşı barışçıl tavırlar sergileyen insanlardır. Ondan dolayı biz her zaman Esselamu Aleyküm deriz. Esenlik senin üzerine olsun, barış senin üzerine olsun diye insanları böyle selamlarız.
Ev içerisinde eşiyle birlikte barışçıl tavırlar sergileyen, tartışmayan, kavga etmeyen, her bir meseleyi suhuletle, selametle çözmeye çalışan bir eş. Bu ister kadın olsun, isterse erkek olsun, isterse her ikisi olsun. İşte onlar aslında çocuklarına kalıcı bir miras bırakmaktadırlar. Kavga gürültü etmeyerek, çatırdı patırdı çıkarmayarak, her bir meseleyi barışçıl yollarla çözmeye çalışarak aslında çocuklarına güzel bir miras bırakmış olmaktadırlar. Çünkü neden? Çocuk bu tavırları, ahlakı gördüğü zaman o ahlakı adeta benimseyecek ve ahlakına onu adeta inzimam ettirecektir. Anne babasının başkalarına karşı tavırlarını görünce selametli, esenlikli, barışçıl tavırlarını, sevgiye dayalı, merhamete dayalı tavırlarını gördükçe ki bir Müslüman hadisin ifadesine göre elinden dilinden kimsenin zarar görmediği bir insandır. Evde gıybet yapılmıyor, tenkit yapılmıyor, suizan yapılmıyor ve evin içerisinde başkalarının güzelliklerinden bahsediliyor ve her zaman güzellikle meseleler selametle çözülmeye çalışılıyor. Böyle bir aile ortamında neşet eden çocuğun takdir edersiniz ki bu ahlakı evet kendi ahlakına sindireceği açıktır. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.